Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Tatlım, ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. <laughs> İyisiniz, iyisiniz maşallah, Türk gibisiniz. Bugün yine TikTok serisine biraz ara vermiştik. Dedim ki güzel bir videoyla geleyim ben yine pıtırcıklarımın karşısına. Dedim ki değişim videoları falan çok oluyor ya TikTok'ta. <laughs> En sona kendi değişim videomu koyacağım. Bir şey diyeceksin. Allah seni sen bırak. Sen TikTok'a falan girme. Allah seni kahretmesin falan diyeceksiniz. Haklısınız. <laughs> Neyse göstereceğim onu. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların, yani bu TikTok serisinin devamı gelsin isterseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşuna yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Her cuma ve pazar günleri kanalımda yeni video paylaşıyorum. Ve tabii ki beni sosyal medya hesabımdan takip etmeyi de lütfen unutmayın. Ve TikTok hesabıma da bakabilirsiniz. <laughs> Kendime gülüyorum ha, başkasına falan değil. Geçiş videolarına bakacağız. Nasıl değişim yapmışlar, nasıl geçiş yapmışlar. Benim asla yapamadığım, belki ben de biraz öğrenirim diyerekten bakacağım, izleyeceğim, yorumlayacağız birlikte. Hazırsanız videoyu fazla uzatmadan geçelim artık. Evet, İlkinden başlıyorum. Durun.
It's a woman's world, so to speak. Pussy you sour, never giving credit where it's due, cause you don't like pussy in power. Venom. Venom. My.
Kız saçları ne güzel. Vallahi yüzü çok güzel kızın, o yüzden saçını kazıtması çok yakışmış. Ama inşallah bir hastalıktan değildir ya. Peruk mu acaba baştaki? Ama kaşları herhalde kendi kaşları. İnşallah hastalıktan değildir ama çok güzel bir geçiş olmuş. Beğendim. Saçları da bence yakışmış, kazıtması falan. Bir diğerine geçiyoruz.
Give me the ratten, tatten, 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 tatten.
Yeah! Bir şey diyeceğim, bence bu iyiydi ya. Çok emek vermiş. Vallahi emek vermiş, bence bu video çok güzel olmuş. Ben beğendim bunu. Oh my god. Oh my god. Yani bence gayet güzeldi bu. Çok emek vermiş. Bir kıyafet değil, bir sürü kıyafet değiştirmiş.
Yeah. Yeah. Whoa. I'm so pretty and he like that. When he beat it up, he leaving.
Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Makyajı da çok güzel kız. Dur geçişine bir daha bakacağım.
Whoa, I'm so pretty and he like.
Bence biraz açısı değişmiş. Ay ben de sanki çok güzel beceriyorum. Burada milleti eleştiriyorum. Olmuş işte be.
She say she wanna dance, but she don't know how to.
Oo. Bakalım bir daha. Güzel yapmış bence. Güzel. Eyeliner'ı güzel çekmişsin kız. Bu kız geçişleriyle galiba popüler diye biliyorum TikTok'ta. Bakacağım o yüzden.
Ay ne kadar şekersin. Ay çok şeker bir kız ve bence geçişi iyi olmuş ya. Benim bunları izleyip <laughs> yani ben bunları izleyip bir şey öğrenemezsem yazıklar olsun bana yani. Ben bırakayım bu şeyi gerçekten. <laughs> Ay çok iyi.
Vida loca, high as a cat, never sober. Pass from him with a cobra. Free up my bro Casanova.
Oo. Ay saçları çok güzel. Saçları çok güzel. Saçlara bak. Abi geçişi falan bıraktım, ben kızın saçındayım şu anda, çok güzel. Ay maşallah diyeyim, benim nazarım değmez ha vallahi <laughs> benim nazarım değmez. Merak etmeyin tatlım, tamam mı? Güzel ama saçlarım bayağı da güzel maşallah. Maşallah.
I wanna end me.
Ay eyeliner'ı yine çok güzel. Bu akım şöyle mi yapılıyor?
I wanna end me.
Şöyle şuradan getiriliyor.
I wanna end me.
Yani bak <laughs> beceriksizliğime bak. Şurada kaldı telefon ama video bitti yani. Orada kaldı. <laughs> Gizem kurban. Bak aynaya bakar. Gizem tatlım bırak. Vallahi sen TikToker, MikToker olamazsın. Sen yok, boş ver. Sıkma canını. Annem sıkma aşkım canını. Üzülme, yapamıyorsun sen. Bırak. İzle. İzle de yapamıyorsun. <laughs> Yani izleyip yine becerememem. Şurada kaldı video bak.
I wanna end me.
Abi nasıl ya? Çok güzel yapmış ama helal olsun. Çok da güzel bir kız. Oo. Güzel geçiş yapmış ama ya. Sen yani beğen. Ben kendi videomu da izleteceğim. Allah aşkına bunu da beğen yani. Allah'ım saça bak. Oo. Bir şey söyleyeyim bak, ağır yavaş bile izledim şu an videoyu. Güzel yapmış geçişi. Gerçekten geçişi güzel yapmış. Bayıldım yani. Bana da <laughs> öğretsenize. Nasıl yapıyorsunuz? Bana da yapsanıza. Bana da <laughs> o beceriyi versenize.
Yok artık. Yok artık. Bak yavaş izleyeceğim şimdi videoyu, tamam mı? Bekleyin. Abi bir şey diyeceğim. Kusursuz geçmiş ya. Abi kusursuz geçmiş. Yok abi gerçekten helal olsun yani. Dur bir daha izleyeceğim geçişini. Kız ben şöyle geçiş yapamıyorum. Bak ben şöyle. <laughs> Dur Allah aşkına bekle. Bak ben şöyle geçiş yapamıyorum. Millet kıvırarak geçiş yapıyor. Millet kıvırarak geçiş yapıyor. Ben şöyle geçiş yapamıyorum. Yapamıyor. Olmuyor yani. Çok çalışman lazım Gizem. Gizem çok çalışman lazım.
This perk, you gon' think a nigga trick if I fuck you off this perk, pussy jerk. Let me fuck you off this motherfucking perk. Bitch, let me fuck you off this motherfucking perk.
Oo.
Bitch, let me fuck.
Yavaşlatılmış izleyeceğim şimdi geçişini.
Let me fuck you off this motherfucking perk.
Abi şaka mı yap? Ama şaka bu ya. Bence gerçek değil. Hiçbiri gerçek değil. <laughs> Bence. Hepsi yalan, hayal ürünü, böyle insanlar da yok. Robot onlar böyle. Öyle geçişte olmaz. Yani öyle geçişte yapmazsın yani, değil mi? Bence ben gerçek. <laughs> Çok iyi. Alkışlıyorum vallahi güzel. Değişim videoları emek falan değil diyorlar da bence abi emek ya. O geçiş çok zor. Bak bunu ben bizzat denemiş insan olarak söylüyorum. Belki 3-5 tane TikTok'ta geçiş videom vardır. Hepsi rezalet. <laughs> Gerçi bir tane güzel olabilir. O da artık şöyle geçiyor mu? Onu da yap. Onu da becer yani. He, değil mi güzel kız? Onu da becer. Yani güzel. Benimkinden çok çok da güzel bence. Yani ben boşuna konuşuyorum <laughs> gerçekten. Allah aşkına bir de benim geçiş videoma bakın. Sonra milleti şey diyeyim bana sonra. Ulan sen kimsin de milleti eleştiriyorsun falan da güzel. Hepsi çok iyiydi bence. Bu perfect. Bayıldım hepsine. Bir de size nasıl yapma, <laughs> nasıl olmaması gerektiğini göstereceğim. Bekleyin.
Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way.
<clears throat>
Call me when you want, call me when you need.
Hadi gel. Hatta seni şunlarla <laughs> alkışlayacağım. <laughs> Allah seni kahretmesin değil mi Gizem? Bir de bunu utanmadan koyuyorsun, paylaşıyorsun. Senin cesaretini böyle ben ayakta alkışlarım. Senin bu şeyini ben ayakta vallahi tebrik ediyorum seni cesaretinden ötürü. Yazmışlar zaten bu nasıl geçiş ya falan, Gizem geçişi becer, haklı. Yapamıyorum ki, geçiş yapamıyorum. Şey deneriz, geçiş videolarını yapmayı deneriz. Siz de görürsünüz ne kadar zor olduğunu. Belki ben de beceririm öyle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bence eğlenceliydi ya. Ben bir şeyler öğrendiğimi düşünüyorum artık. İnşallah. Daha çok izlemem gerekiyor. Çok fırın ekmek yemem gerekiyor benim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların gelmesini isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşuna yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Her cuma ve pazar günleri kanalımda yeni videolar oluyor. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni de sosyal medya hesaplarımdan takip edin. Bay bay.